TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Kingston'ın güncel bir S S D'si. Kingston Fury Renegade P C I Express dört. Biraz uzun bir ismi. Evet. yirmi iki seksen deniyor bu S S D'lerin formatına. yirmi iki milim şu bağlantı noktası genişliği. O hep yirmi iki milim standart. seksen de seksen milim uzunluğu. Bunun daha kısaları kırk üçü, altmışı falan var. Ama en yaygın format şu eski sakızlara benzeyen şu çubuk formatı. P C I Express dört. En önemli özelliklerinden birisi bu. P C I Express dört, dört B S S D. beş yüz gigabayt, bir terabayt, iki ve dört terabayt kapasitelerde sunulmuş. Benim elimdeki bir terabayt olanı. Önemli bir detay, soğutuculu ve soğutucusuz versiyonları var. Benim elimdeki soğutucusuz versiyon. Şurada yongalar tek bir tarafında. O da bazı kullanımlar için dikkat edilmesi gereken bir parametre. Yongalar tek tarafta. Bu soğutucusuz modelde üzerindeki yine basit bir kağıt etiket değil. Isıyı dağıtan bir etiket var. Soğutuculu versiyonda bayağı ısı dağıtıcı parça var. Bu S S D PlayStation beş için uygun. Onaylı S S D'lerden. Tabii PlayStation beşte kullanacak olanlar soğutuculu olanı alıp takmayı tercih edebilirler. Anakartların bugün kendinden soğutucusu oluyor çoğunda. M iki soğutucusu. Artık orada siz kullanıma göre karar vereceksiniz. Anakartınız zaten M iki soğutucusu sağlıyorsa bu elimdeki soğutucusuz versiyonu alacaksınız. Ama yoksa soğutucu, soğutuculu versiyonu tercih edebilirsiniz. Ya da siz ayrıca soğutucu takabilirsiniz. Neyse, çok takıldık soğutucu konusuna ama PlayStation beş için uygun olduğunu tekrar söyleyeyim. En çok ihtiyaç duyulan yerlerden birisi. Şimdi Kingston Fury Renegade'e güç veren kontrolcü Phison firmasının Phison E on sekiz isimli kontrolcüsü. Bu oldukça beğenilen bir kontrolcü. Daha önce E on altı diye bir modeli vardı. Bu güncel versiyonu. üç çekirdekli ARM işlemci var bunun içinde, sırf depolama işlemlerini yönetmesi için. Ayrıca koprosesörleri de var. Bellek yongalarına sekiz kanaldan ulaşıyor. Okuyup yazıyor. Bellek yongaları dediğimde üç D üç hücreli T L C flash yongaları yüz yetmiş altı katman olduğu özellikle belirtilmiş bundaki yongaların. Oldukça yüksek yani depolama teknolojisi. Bir hani dokümanlarını incelerken sevmediğim tarafı D D R cache var mı yok mu? Şimdi Kingston dokümanlarında hiç o konuya değinmemiş. Yurt dışındaki siteleri incelediğimde D D R dört cache terabayt başına bir gigabayt, yani bu elimdeki bir terabayt bir gigabayt cache var diyorlar.
Ee, şöyle emin oldum. Üzerinde D D R dört yongaları var. Dolayısıyla D D R dört bir cache var demek ki. Bu cache'siz S S D'ler çok arttı. Galiba onların da baskısıyla cache artık kalkıyor galiba. Çünkü hani koymuş, bahsetmemiş Kingston. Birazcık hani o konular açılmışken performans konuşabiliriz. P C I Express dört olduğunu söylemiştim zaten, çarpı dört. Kingston diyor ki bütün modellerinde beş yüz gigabayttan dört terabayta kadar bütün modellerinde okuma saniyede yedi nokta üç gigabayt, yedi bin üç yüz megabayt. Tamam, çok iyi, bir beklediğimiz hız o zaten. Biz de bununla yaptığımız kendi testlerimizde evet yedi gigabaytı gördük. Tamam, küsuratı biraz eksik. Yazma biliyorsunuz bu S S D'lerde büyüklüğüne göre yazma hızı değişiyor. Mesela yine Kingston'ın verdiği değerler beş yüz gigabayt için üç nokta dokuz gigabayt. Elimdeki bir terabayt için altı gigabayt. Daha büyük iki ve dört için yedi gigabayt. Biz, biz elimizdeki bir terabaytı test ettiğimizde yazmada da altı gigabayt, hatta biraz üzeri bir sayı elde ettik. Tamam. Kingston'ın iddia ettiği performans değerlerini karşılıyor. Artı P C I Express dört S S D'den beklediğimiz değerleri karşılıyor. Şimdi S S D'de tabii sıralı okuma yazmadan daha önemlisi ve S S D'nin S S D'liğini ortaya çıkaran rastgele anlık işlemler. Kingston e, yine kapasitesine göre değişiyor ama bir milyon dokuz yüz bin, bir milyon okuma yazma işlemi öngörmüş bu S S D'ler için. Biz de kendi yine yaptığımız testlerde dokuz yüz bin, bir milyon okuma yazma işlemini gördük, onayladık. Evet, çok yüksek, gerçekten çok yüksek sayılar. Ee, oldukça tatmin edici. Açıkçası bu devirde zaten herhalde beş yüz gigabayt özel bir neden olmazsa düşünmezsiniz. bir terabayttan aşağısını düşünmezsiniz. bir terabaytta da zaten işte yedi gigabayt okuma, altı gigabayt yazma, bir milyon saniyede işlem çok çok etkileyici. Bu Kingston'ın Fury Renegade S S D'sinin en ilginç yanlarından birisi, en de hani beğenilen yanlarından birisi yazma ömrü. Bu konuda bayağı bir adım atmış Kingston. Sayıları bayağı yükseltmiş. beş yüz, beş yüz gigabayt için beş yüz terabayt. Elimdeki bir terabaytlık model için bir petabayt. iki için iki petabayt, dört için dört petabayt yazma toplam ömrü öngörmüş. Bunlar çok yüksek sayılar. Yani gönlünüzce kullanacaksınız, hiç aşındı falan düşünmeyeceksiniz. Çok yüksek değerler bunlar gerçekten.
beş yıl sınırlı garanti demiş. Tabii ülkemizde garantiler iki yıl. Ama firmanın kendisi, kendi firmaya ulaşırsanız bu beş yıl diyorsa beş yılı yerine getiriyor yükümlülüğünü. Ama sınırlı dediği şu. Ya yıl olarak beş yıl ya da kullanım olarak hani o dört terabaytı, <laughs> dört petabaytı doldurduysanız, işte o doldurduysanız garanti öyle bitiyor. beş yıldan sonra ya da önce yüzde yüz kullanacaksınız ya da beş yıl sürecek garantisi var. Dediğim gibi Türkiye'de iki yıl. Bu ne kadarını kullandık, yüzde kaçı gitti falan görmek için ya da bunun firmware update'ini yapmak için Kingston'ın Kingston S S D Manager diye bir yazılımı var. Çok süper bir yazılım değil görüntü olarak, tasarım olarak. Ne yapıyor? Bunun sağlık durumunu size yüzde kaç kullanıldı falan, ömrüne kadar kaldı gösteriyor. Bağlantı hızını falan gösteriyor. Firmware update'i çıktıysa o yazılımla uyguluyorsunuz. E tamam, zaten başka ne olacak? Kingston S S D Manager kurmanızı öneririm. Ha bir de e, klonlama yazılımı, Acronis'in bir sürümünü veriyor Kingston ama sırf hani bununla çalışacak şekilde olsun. O da güzel bir şey. Son olarak fiyat durumu. bir terabayt olan elimdeki versiyonu çarşı pazara baktığımda Ekim ayında iki bin beş yüz lira civarındaydı. iki terabayt olanı dört bin altı yüz lira civarındaydı. dört terabayt olan dev versiyonu on iki bin lira. O biraz eski fiyat galiba. Çünkü bir anda fiyat çok sıçrıyor ama bir terabayt iki bin beş yüz lira. Piyasadaki en ucuz bir terabayt S S D'ler, P C I Express dört değil onlar, bin beş yüz lira civarında falan. P C I Express dört olan doğru düzgün S S D'ler üç bin liralardan falan başlıyor. Dolayısıyla bunun bir fiyat avantajı var. E performans olması gerektiği gibi. Ömür konusunda falan sorun yok. E fiyat da hani rekabetçi fiyat, alınabilir fiyat. Dolayısıyla Kingston Fury Renegade bence alışveriş listelerine girmesi gereken bir S S D. P C I Express dört S S D arıyorsanız kesinlikle gözden geçirmeniz lazım. İyi bir ürün olmuş. Biz de testlerimiz boyunca, deneyimlerimiz boyunca hiçbir sorun yaşamadık. Size de dikkate almanız gereken bir S S D olarak tanıtıyoruz. TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.